Merhaba arkadaşlar. Godzilla vs. Kong filmi fragmanında en merak edilen şeylerden biri Kong'un baltasıydı. Birçok arkadaşımdan da bu baltanın detayları neler gibi sorular aldım. Bu balta hakkında bilinen şeyleri derlemeye çalıştım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalın Instagram adresini hatırlatayım. Oradan da fotoğraf, kısa film görüntüleri gibi gönderiler oluşturmaya çalışıyorum. Ayrıca YouTube'a videolar gelmeden bilgilendirmeleri oradan yapıyorum. Hesabı takip edebilirsiniz, bilginiz olsun. Şimdi videoya geçelim. Godzilla vs. Kong filminde en çok dikkat çeken şeylerin başında Kong'un savaş baltası geldi. Bildiğiniz gibi Kong Kafatası Adası filminde böyle bir baltayı görmedik. Gerçi bu balta Kong'un o zamanlardaki boyu kadar bile olabilir. Fragmanda baltanın birkaç kez görülmesine karşın hakkında sayfalarca bilgi ve olasılık öne sürüldü. Kong'un bir an elinde tutup kaldırdığı balta şehirde Godzilla'yı beklerken de elindeydi ve fragmanın en son sahnesinde Kong baltasını havaya kaldırarak Godzilla'nın üzerine atlıyordu. Peki bu balta nereden geldi? Monarch Godzilla'yı durdurabilmek için muhtemelen kızla olan bağını kullanarak Kong'u kullanmak istiyor. Kong'un da bu savaşta en büyük silahı ve belki de tek şansı bu balta. Ghidorah'ı öldürüp canavarların kralı olan Godzilla'yı devirip Titanların alfası olabilmek için kullanabileceği en büyük güç. Ayrıca Kong çok zeki ve yetenekli bir titan. Etrafındaki her şeyi silah gibi kullanabiliyor. Kong Kafatası Adası filminde bir ağacı beyzbol sopası gibi kullanmıştı. Bunlardan dolayı balta kullanımına eli yatkın desek yanlış olmaz. Öncelikle daha önce kısaca belirtmiştim. Balta Godzilla'nın sırt plaklarından yapılma. Ancak bu konuda tartışmalar var. Godzilla'ya ait olduğu kesin ama hangi Godzilla? Birçok insanın düşüncesine göre orijinal Godzilla'nın sırt yüzgecinden yapılmış olabilir. Bu arada bilginin doğruluğunu şöyle anlayabiliriz. Godzilla vs. Kong filminin fragmanı ve oyuncak figürleri göz önüne alınca baltanın ana malzemesinin Godzilla'nın sırt plağı olduğu anlaşılıyor. Buna tek neden benzer bir şekil ve sivri uçlar değil. Aynı zamanda baltanın mavi renkte parlaması denebilir. Bu konuda bir grubun öne sürdüğü teoriye göre Godzilla'nın sırtından bir parçayı koparan Kong güçlü bir silah yapmak için kullanmıştır. Bu bana çok mantıklı gelmiyor. Bunun yerine daha önce yaşamış ve ölmüş Godzilla'lardan kalan parçalardan yapılmış olmalıdır. Çünkü Monsterverse'te izlediğimiz Godzilla dünyada var olmuş tek Godzilla değil. Kong Kafatası Adası ve Canavarların Kralı filmlerinde bazı mağara figürleri gösterilmişti. Buradan hareketle Kong ve Godzilla türlerinin rekabet içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Godzilla ve Kong türlerinin bilinen son ayakta kalanları. 1970'lerde Kong Kafatası Adası'nda henüz çocuktu. Ancak binlerce yıldır yaşıyor olan Godzilla Titan savaşlarında yer alıyor ve Kong'un atalarıyla savaşıp belki de onları yenmiş olabilir. Ya da mağara çizimindeki Kong ve Godzilla filmdeki canavarların ataları olabilir. 2014 yapımı Godzilla filminde Godzilla'nın dünyadaki o türe ait tek canavar olmadığı söylenmişti. Filipinler'de bir Godzilla iskeleti bulunmuştu.
Bu da bilinen Godzilla'dan daha önce de en azından bir tane Godzilla olduğunu bize kanıtlıyor. Filmin çizgi romanda Dagon olarak adlandırılan yaratık yıllar önce Mutolarla savaşırken ölmüştü. Hem Dagon hem de bildiğimiz Godzilla'dan önce gelen başka bir Godzilla Titan Savaşı'nda Kong'un atarıyla savaşmış ve savaşta ölmüş olabilir. Peki Dagon ya da bildiğimiz Godzilla'dan sırt parçasını almadıysa Titan Savaşı'nda hayatını kaybetmiş olan Godzilla'yı Kong nasıl buldu? Burada şunu sorabiliriz. Titan Savaşı neredeydi? Titan Savaşı'nın yüzeyden çok dünyanın iç kısımlarında olduğu düşünülüyor. Filmin açıklamalarından da bunu çıkarabiliriz. Çünkü filmde dünyamızın derinliklerinde bir canavar savaşının yürütüleceği söylenmişti. Bu bize Hollow World geçitlerinin büyük ölçekli Titan Savaşları için yeterli alan sağladığını gösterir. Ayrıca bizlerin Hollow World'ün sakladığı dünyayı zar zor görme ihtimalimiz var. Ayrıca Kong'un Nozuki ve Warbat ile savaştığı orman ortamı aslında Hollow World'ün içinde olabileceği söyleniyor. Kong'un gerçek evini, geçmişini arayışta olduğunu fragmanda gördük. Kong bir mağara duvarında bulunan kırmızı el izine elini koyarken görüldü. Aşağıda Titan Savaşı'nda savaşan atalarının iskeletlerini ve belki de düşmanlarının cesedini bulacak. Orijinal Godzilla'nın cesedi. Kong, Godzilla'nın sırt plaklarının silah görev görecek kadar keskin olduğunu anlayacak kadar zekaya sahip. Birini çekip bir titan kemiğiyle balta yapmak için birleştirebilir. Ve burada başka bir detay geliyor. Fragmanda kemiğe benzeyen balta kabzası mavi yerine kırmızı parladığı için farklı bir titana ait olabilir. Yakından incelendiğinde kabzanın bir tür titan kemiği olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Godzilla'ya ait görünmüyor. Tam bu fotoğrafta. Muhtemelen canavarın radyoaktif doğası nedeniyle parlak bir kırmızı renkte parladığını görüyoruz. Bu renk yalnızca Monsterverse'ün Godzilla'sı ile Godzilla'nın yanan formundayken ilişkilendirilebilir. Bu nedenle kemiğin farklı bir titana ait olması daha muhtemel. Baltanın keskin tarafının hangi türden geldiği bir sır değil. Ama balta kabzası kesinlikle öyle. Fragmanda Kong ile savaşan iki yılan titanın kırmızı kanatları var. Ancak yılana benzeyen vücutları olduğu göz önüne alındığında ikisinin de titan kemiğinin kaynağı olma ihtimali az. Başka bir aday Godzilla vs. Kong filminin fragmanında aşağıya doğru uçarken görülen Hellhawk. Farklı bir vücut yapısına sahip olduğu düşünülse de en azından Kong'a balta sapını sağlayan titan olması mümkün. Daha trajik bir açıklama ise Kong'un Rodan'ı öldürmesi ve vücudundan bir kemik almasıdır. Alternatif olarak kemik belki de bizlerin gerçekte asla göremeyeceği uzun süre önce ölmüş bir titandan gelebilir. Kong, Hollow World'u keşfederken bulduğu ölü bir canavarın kalıntılarından kemiği çıkarmış olabilir. Kong'un kendi aletini yapma konusunda çok yetenekli olduğunun bilinmesi göz önüne alınınca iki kısmı kolaylıkla birleştirmiş ve savaş baltasını hazırlamış olabilir. Her iki durumda da baltanın iki ayrı yaratığa bağlanması Monsterverse'te ne kadar özel ve benzersiz olduğunu daha da kanıtlıyor. Bu silahın olağanüstü yetenekleri Godzilla'yı filmde Kong'un yenebilmesinin yegane aracı gibi görünüyor. Peki baltanın neler yapabileceğine bakarsak, Kong'un baltası Godzilla'nın kalın derisini kesmek için kesinlikle faydalı olacaktır. Ancak bundan daha büyük nedenlerden dolayı Kong'un işine yarayacak. Görünüşe göre Godzilla'dan veya atasından yapılmış olmak Baltaya Kong'a savaşta yardımcı olabilecek özel yetenekler veriyor. Fragmanda Godzilla'nın atom nefesini yakalayabildi. Bu çok büyük çünkü Kong'un en büyük dezavantajını ortadan kaldırıyor. Toho'nun King Kong ile Godzilla arasındaki ilk kavgalarında atom nefesi Kong'un karşı koyamayacağı bir silahtı. Kendisinin menzilli enerji saldırıları olmamasından Godzilla ona her nefesini püskürttüğünde yapabileceği pek bir şey yoktu. Balta sayesinde bu sefer durum böyle görünmüyor. Bu Kong'un atomik nefese daha kolay dayanacağı anlamına geliyor. Ayrıca balta Godzilla bir patlama yapmadan önce mavi parlıyordu. Bildiğiniz üzere atomik nefes değdiği yere büyük zarar veriyor, yakıyor, patlatıyor. Baltanın Godzilla olan bağlantısı nedeniyle ona doğası gereği radyoaktif olabilecek, tıpkı atomik nefes gibi garip bir tür güç sağlıyor gibi görünüyor. Kong'un baltasının sınırlarının ne olduğunu söylemek şimdilik zor. Ama yapabileceği tek şey Godzilla'nın kendi enerjisini ona karşı kullanmak olabilir. Bu neden mavi parıldadığını açıklamaya yardımcı olabilir. Atomik nefesi yakaladığında patlamayı dorsal plakaya tutabilir ve emebilir. Böylece daha sonra Godzilla'ya yönlendirebilir. Ya da Kong onu Godzilla'nın bedenine daldırdığında gücü açığa çıkabilir. Her iki durumda da Godzilla vs. Kong'daki Canavarlar Kralı'nın tacı için balta kesinlikle en büyük tehdit gibi görünüyor diyebiliriz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu video Kong'un savaş baltasını biraz daha iyi anlayabilmenize yardımcı olmuştur. Godzilla'nın atomik nefesine karşı Kong'un tek silahı. Peki sizce baltanın filmdeki etkisi ne olacak? Godzilla yenmesine yardımcı olabilir mi? Ya da Godzilla baltadan hiç zarar görmeden çıkabilir mi? Yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Son olarak videoyu beğenip abone olup bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda kanalın Instagram adresini de takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.